Ay Akif sen ne ara kalktın? Günaydın, erkencisin.
Günaydın. Gün benim için şu an aydın. Neden? Çünkü benim güneşim yeni doğdu. Aman da ne boşum uyanmış da güneşim doğmuş. Günaydın sultanım.
Ay bu ne enerji böyle sabah sabah.
Öyle öyle, bundan sonra böyle. Yani çünkü ben diyorum ki kendime Akif diyorum be. Ya sen ne kadar şanslı bir adamsın diyorum ya. Ne boşun yanında uyandığın her gün senin için zaten bir hediye diyorum ya.
Ya Akif vallahi dillendirmeyeyim diyorum ama ya şu hastalığı öğrendikten sonra sen ne kadar tatlı bir adam oldun. Ne kadar candan bir adam oldun böyle.
Ölüm iyiliği mi geldi diyorsun?
Ay tövbe tövbe.
Yok kız şaka ya şaka. Tabii ki öyle oldum, öyle de olacağım. Çünkü artık şunu söylüyorum sürekli kendime. Diyorum ki Nebahat bu hayatın bana verdiği nadide bir hediye. Onun yanında yaşamak da bir hediye. Madem o bir hediye, yanında ölmek de bir lütuftur diyorum.
Sus Allah aşkına.
Şimdi ne yapıyoruz? Sen içeri gidiyorsun, ben de sana süper bir kahvaltı hazırlıyorum. Hadi.
Ay yok sen yorulursun, dur ben de yardım edeyim sana.
Anlıyor musun ne dedim? Ya şu hayatta zaten daha kaç tane sucuklu yumurta yapabileceğim ben. Hadi git de ben de gönül rahatlığıyla hazırlayayım şu kahvaltıyı. Hadi kurban olduğum. Hadi benim canım, hadi git. Hadi. Oh.
Hadi çıkıyorum ben o zaman.
Hadi çık bakalım. Hadi bakalım. Benim canım benim, Allah seni kahretmesin. Vicdansız kadın ya. Hala demiyor ki adam sen ölmeyeceksin. Hala demiyor, hala demiyor. Sen dur Nebahat Hanım, sen dur. Seni kazdığın kuyuya düşürmezsem benim de adım Akif Atakul değil, sen görürsün. Nadide çiçekmiş. Nadide çiçek seni.